Herkese selamlar. Bugün maça gidiyoruz. Milli takım maçı var biliyorsunuz. Burada bir buluşma noktası var. Burada buluşup hep beraber birlikte stada hareket edeceğiz. Bakalım, ben de bu coşkuyu sizlere göstereceğim. Türkiye-Avusturya maçını sizlere çekeceğim. Güzel görüntüler olacak, bakalım. Gördüğünüz gibi geniş bir güvenlik önlemi var. Şimdiden burada toplanıyor insanlar. Böyle yoğun bir güvenlik önlemi var. Böyle bir ortam var. Gençler takılıyor. Saat yirmi kırk beşte başlayacak. Türkiye saatiyle yirmi iki kırk beş. Stat'tan da güzel videolar çekeceğim size. Ne düşünüyorsunuz? Kaç kaç biter maç?
Bir olsun bizim olsun.
Bir olsun. Sen ne diyorsun?
üç iki Türkiye.
üç iki. Siz ne diyorsunuz beyler? üç iki Türkiye alır. Sen?
Ya alırız ya iki iki beraber.
iki iki.
iki bir.
<laughs> dört. Sen iki bir mi diyorsun?
Türkiye.
iki bir.
Bugün bütün gurbetçilerimizi bekliyoruz. Gelsinler.
Ee, iki bir alırız diye düşünüyorum.
Ben bilmiyorum, iki bir aklımdan iki bir güzeldir.
Ama beraber de olabilir yani, bir şey de var değil mi?
Avusturya genç bir takım.
Evet.
Bir de Avusturya şimdi Slovaklara karşı da güzel oynadı ya.
Hı hı.
Bakmasın.
Yok abi, zaten Macaristan'a bir sıfır kaybettik. Orada bir hayal kırıklığı.
Abi o adamlar dünyaya futbolcu satan ülke. Bizim kadar belki yıldızlar olmasa ama dünyada da birçok yerde onların.
Genç Fenerbahçeliler de burada. Gerçi ben Galatasaraylı olsam da fark etmiyor benim için.
Viyana Fenerbahçeliler. Viyana Fenerbahçe.
Viyana Fenerbahçeliler Derneği değil mi abi bu?
Aynen öyle.
Ne olur abi, maç kaç kaç biter?
Dostluk kazansın ya. Hiç fark etmez.
üç bir.
Kim kazanırsa kazansın.
üç.
İki türlü, iki türlü de biz kazanıyoruz.
<laughs> üç bir Türkiye, evet.
İki iki olur ya.
Viyana Fenerbahçeliler. Buradan toplanıyorlar. Reumannplatz diye bir yer burası. Burada bir toplanma oluyor. Toplanmadan sonra hep beraber stadyuma hareket ediyorlar. Avusturya bayraklarını da aldık. Her iki tarafın da gönlü olsun.
Es ist leider, dass man zusammenkommt halt, äh, egal ob Österreich oder Türkei, aber es wird sicher ein geiles Spiel.
Genau.
Und ich hoffe, beide kommen bei der E M weiter.
Genau. Sehr gut.
Aynen öyle. Düşüncelerine katılıyorum. Arkadaşımız Patrick dedi ki iki sıfır Türkiye kazanır dedi.
Ben null Türkiye.
Andere, na na andere. Ja.
Was denken Sie, wie viel es enden wird heute?
Also ich hoffe, Österreich gewinnt mit zwei eins.
Hoffen Sie.
Ja.
Türkei holt das Ding. Türkiye!
Dur dur şu.
Österreich!
Na, Sie, was halten Sie?
Dur şu.
Was halten Sie vom Spiel?
Österreich halten.
Österreich, aber was halten Sie vom Spiel? Endergebnis, was denken Sie?
Aber ich glaube schon, dass wir eine Chance haben. Wir? Aber ja, wir müssen immer in der Hoffnung. Nein, glaube ich aber, ihr werdet sicher gewinnen.
Glaube ja, gutes Spiel wünsche ich.
Ne diyorsun?
Alles Gute, gell?
İnsanlar.
Diyor ki Avusturya'ya tutuyorum diyor ama e, şansımız var diyor biri.
Hı hı.
Ötekisi de diyor ki sanmıyorum şansımız olduğunu, Türkiye alır diyor.
Ortalık çok canlı bugün. Çok alevli Viyana. Böyle canlı olması güzel aslında. Böyle maçların düzenlenmesi çok güzel. Güzel bir maç olsun. İnsanların eğlendiği, güzel vakit geçirdiği bir maç olsun. Çok eğlenceli olacak. Ne diyorsunuz beyler? Maç kaç kaç biter?
Zor ama bence üç sıfır ya.
üç sıfır kim alır?
Avusturyalıların kendisi dedi üç sıfır siz yenersiniz. Türkiye üç sıfır alır.
Ya üç sıfır sanki biraz şey zor gibi de.
İddialı gibi ama olacak gibi.
Aynen. Ben iki bir alır diye düşünüyorum ya. Bitte, bitte nochmal.
Österreich. Österreich zwei null heute.
<laughs> iki.
üç iki. üç iki diyor.
Österreich kazanır diyorsun.
Evet. Sen Türkiye, ben Österreich.
<laughs> Şimdi burada toplandı arkadaşlar. Pratern var. Pratern'e gideceğiz. Ben şimdi oraya gideceğim. Oraya da size çekeceğim arkadaşlar. Şimdi Blue bindik. Buradan Pratern'e geçeceğiz. Oradan yine çekim yaparım.
Mit großer Hoffnung Türkei.
Sie?
Laut Statistik Türkei.
Woher kommst du?
Österreich.
Österreich.
Wie, wie, wie würde es ausgehen?
Uh, zwei zu null.
Schweizer. <laughs> Danke.
zwei zu null.
zwei eins.
zwei eins, äh, Österreich.
Österreich eins. zwei.
Türkei zwei. <laughs> Danke, vielen Dank. Ne düşünüyorsun? Kaç kaç biter?
Valla iki bir alırız ya.
iki bir Türkiye mi alır?
Aynen.
Siz?
dört bir abi Türkiye alır.
dört bir diyor.
dört bir.
Bakalım.
Bayağı bir geniş, bayağı geniş bir önlem almışlar. Kaç kaç biter maç?
üç sıfır bizde abi.
üç sıfır Türkiye alır diyorsun.
Aynen öyle.
Siz ne diyorsunuz beyler?
iki sıfır.
iki sıfır. dört sıfır. Evet, şu tarafa gideceğiz arkadaşlar. Burası bir toplanma alanı. Buradan sonra maça gideceğiz. Bakalım. Orada da size video çekeceğim. Polisler hazır bir şekilde bekliyor. Güvenliği sağlıyorlar. Burası Praterstern arkadaşlar. Toplanma alanı. Burada hep beraber toplanıp maça geçecekler.
Gemeinsamen Treffpunkt auf der anderen Seite fahren.
Abi maç üç bir biter.
Aha.
Goller Barış Alper, Kenan ve Orkun Kökçü atar abi.
Orkun Kökçü mü?
Evet, e, Österreich'tan da bir golü Baumgartner atar abi.
Baumgartner, sen ne diyorsun?
Abi bence iki bir yenileceğiz.
iki bir yenileceğiz.
Ya da beraber. Bence bence üç sıfır Avusturya alacak. Hat-trick Baumgartner.
Şimdi bizi takip edin diyor. Takip edeceğiz. Polis eşliğinde stadyuma doğru hareket ediyoruz. Gerçekten çok güzel bir akşam, çok canlı bir akşam. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Zaten çok da hazırlık var. Ortam gördüğünüz gibi çektim size. Cıvıl cıvıl. Bir sıkıntı yok. Dostluk maçı olur. Güzel bir ortam var burada. Her şey çok iyi.
Damit wir rechtzeitig zum Stadion,
Ortam bayağı güzel. Şimdi birazdan maçta da çekeceğim size. Polisler bizi stadyuma doğru götürecek. Aracı takip etmemiz isteniyor. Biz de polis araçları eşliğinde stadyuma doğru gidiyoruz.
Nasıl?
Ortam nasıl? Ne düşünüyorsun?
Çok güzel, çok iyi. İnşallah dostluk kazanır.
Çok güzel bir organizasyon oldu.
İnşallah.
Güzel bir maç olacak.
Beğendiysen çok güzel. En mutlu bize.
Vallahi süper. <laughs> Stada gidiyoruz.
İzzet abi nerede?
Şu anda işte arama. Çok iyi.
Bitte erheben Sie sich von Ihren Plätzen.
Einander abzugeben. Dazu wollen wir die So, meine Damen und Herren, die Mannschaft auf. So, meine Damen und Herren.
Nasıl bir mücadele? İşte Lamyer, Avusturya'nın kaptanı.
İlk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarı Avusturya iki bir önde. Bekliyoruz. Bakalım ikinci yarıda neler olacak.
So, wir sehen ihn jetzt.
Ortam çok eğlenceli, çok güzel görüntüler var.
Dankeschön. So,
İkinci yarı başladı. Maç bayağı eğlenceli geçiyor. Bakalım neler olacak. Avusturya bir penaltı kazandı. Şimdi penaltı atışı yapacak. Bu arada maç çok değişik geçiyor. Şimdi gol attık ama bundan öncesi bir penaltı olabilir. Ona bakacaklar. Büyük ihtimalle penaltı.
Arkadaşlar penaltı verildi. Penaltı verdiler.
Spielerwechsel bei der Türkei.
Boğazımla gitti. beş bir maalesef. Arkadaşlar e, bu arada Avusturyalı bir arkadaşım oldu artık. Burada tanıştık. Sağ olsun. Kendisi Avusturyalı ama Türkiye tribününde ve Türkiye'yi destekliyor. Wie heißt du Bruder?
Yannick, Alter.
Yanik.
Ja.
İsmi Yanik arkadaşlar. on numara bir çocuk. E, Magst du Türkei?
Jawohl, wir lieben Türkei.
<laughs> E, Türkiye'yi çok sevdiğini söylüyor. Vielen Dank.
Dankeschön.
<laughs> Arkadaşlar beş bir kaybedeceğiz galiba. Çünkü büyük ihtimalle maç bitti. Ama çok güzel bir arkadaş edindim. İsmi Yani Yanik.
Yannick.
Yanik.
Ja.
on numara bir insan. Dostluk kazandı diyelim. Güzel bir akşam oldu. Maçı kazanamadık belki ama en azından kardeş kazandı. Maalesef altıncı golü yedik. Maalesef altıncı golü yedik. Çok kötü oldu bizim için. Maç böyle bitti. altı bir yenildik arkadaşlar. Çok kötü oldu. Arkadaşlar bu akşam kaybettik ama e, <laughs> arkadaş kazandı. Çok güzel bir ortam olacak. Böyle güzel bir akşam geçireceğiz. Şimdi biraz takılacağız arkadaşımla.
Türkiye kaybetti.
Bitti.
Türkiye kaybetti maalesef.
Türkiye kaybetti maalesef.
Türkiye kaybetti maalesef.
Bu akşam maça gittik. Tabii altı bir yenildik ama çok güzel bir ortama geldim. Burada sağ olsun iki on numara arkadaş buldum. Birinin ismi Yanik. <laughs> Çocukun. Birinin ismi Yanik.
Abi Kerim, Abi Kerim.
Bu da Kerim arkadaşlar.
Kerim, Kerim.
on numara bir ortam var. Kerim de bu arada müzik yapıyor. Müzikle uğraşıyor. Ee, rock müzik yapıyorsun. Rock.
Tamam, evet, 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 evet.
Ee, rock müzik yapıyor Kerim. Bakalım. Ee...
Venice Blue, Venice Blue.
Venice Blue.
Arkadaşlar Yanik'e Yanik'e bu hediyeyi verdik. Çok sevindi. Odasına asacağını söyledi. Yanik, was magst du äh, das?
Türkiye. Hänge ich auf meiner Wand auf.
Ya?
Ja, teşekkürler abi.
Bitte, <laughs> bitte, bitte rica ederim.
Memnun oldum. Memnun oldum.
<laughs> Baba ortam fena. Oo bak burası da iyiymiş. Das ist.
Kerim, Kerim zu Hause.
Ha. Kerim, Kerim'in burası da Kerim'in mekanı arkadaşlar.
Abi Kerim, tabii.
Ortam fena. Çok güzel bir ortam var. Geceyi bu şekilde bitiriyoruz. Böyle en azından arkadaş edindik. Kerim.
Abi.
Was magst du das?
Müzik bak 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 bak.
Kerim burada müzik yapıyor bu arada. Of.
Ahmet kim Gamer.
<laughs> Danke Bruder.
Ciao Mann.
Ciao.
Hau rein.
Ciao, Mann.
Ciao man. Ciao man.